Arkadaşlar, ben Osman Damar. Lezzetli kolay tarifler sayfamızdan bugün sizlerle cevizli roka salatasını paylaşacağız. Malzemelerimizi tanıyalım. 200 gram, 150-200 gram cevizimiz, 1,5 bağ rokamız, kişi ve sayıya göre değişiyor ama şu anda bizim yapacaklarımız 1,5 bağ.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Cevizimiz 150-200 gram. Rokamız 1-1,5 bağ. Bu da kişi ve kişilere göre değişiyor. Atıyorum mesela şu anda bizim yapacağımız salata 2 ile 3 kişi arası. Siz isteğinize göre yapabilirsiniz. İlk başta yemeğimizin, pardon, özür diliyorum, salatamızın en sonunda kullanacağımız dekorluk malzememizi ilk başta bununla başlamak istiyorum. 4 adet ya da 5 adet salatalığımız. Salatalıklarımızla ilk önce buraya kadar şu ince çekirdeklerine girmeyecek şekilde arkadaşlar. Bu birinci. Diğerini de aynı şekilde. Yani tam lale görüntüsü vermeye çalışacağız. Tabakların kenarındaki. Şu şekilde arkadaşlar. Yavaş bir şekilde, çok şey yapmanıza gerek yok. Salatalıklarımızı soymadan. Sonuncu olaraktan da 5. salatalığımız. Bunları da oda sıcaklığından biraz soğuk suyun içerisine bırakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, başka hiçbir şey yapmıyoruz. Ve rokalarımızın fazla olan, isteğinize göre, dileğinize göre, ben genelde kullanmıyorum. Rokalarımızı ince bir şekilde doğruyoruz. Bıçağınızı kaldırmadan doğrarsanız da Allah korusun herhangi bir yaralanmaya ya da herhangi bir kazaya sebebiyet vermiyorsunuz. Zaten tavsiye edilen de doğrama şekli çoğu zaman bıçağınızın ucu kalkmadan olandır. Arkadaşlar buradan da onu da hatırlatmak isterim. Yine saplarımızı ayırıyoruz. Ben ince kıyım seviyorum. Yani salatanın özünde de daha güzel yakışıyor. Tabii siz biraz daha kalın olsun istiyorsanız içerisine biraz yeşil soğan, olmazsa olmazlarından. Soğan sevmeyenler de tabii mecburen.
Bir adet domatesimiz, isteğinize göre ister kabuğu soyulmuş, isterseniz kabuklu bir şekilde içerisine doğrarsanız daha hoş ve güzel olmaktadır, lezzetli. Bunları da hep birlikte harmanlıyoruz. Harmanladığımız içi tabağımızın ortasına yaparken özellikle dikkat etmeniz gereken bir başka husus da dik bir şekilde yaparsanız salatanızın ve koyacağınız ürünlerin hepsi güzel sunum ve güzel dekoratif. Bu şekilde dik olacak. Tam ortasına toplamamız gerekiyor. Buna dikkat ederseniz zaten salatanız gayet şık ve güzel bir görüntüye sahip olacak. 150-200 gram dediğim ceviz arkadaşlar. Bu şekilde üstüne harmanlıyoruz. 100 gram tulumpeyniri üstüne rendeliyoruz. Bu şekilde eşit bir şekilde salatamızın her tarafına yaydıktan sonra peynirimizi. Tulum peynirimizi rendeledikten sonra arkadaşlar tarifimizin ilk başında yaptığımız salatalıklar bu şekilde açıldığı için güzel, hoş, lale şeklini andırıyor. Bunları da paralel olarak karşılıklı salatamıza 1, 2, 5 tane yaptık ama şu an 4'ünü kullanalım. Bu şekilde. Dilerseniz evde susamlı kraker şu şekilde çapraz bir şekilde koyarsanız. Bir son olarak da yani bunları sadece size çeşitli olarak göstermek istiyorum. Şu şekilde bir elinize dikkat ederekten tabi hanımlar, beyler, bayanlar şu şekilde hafiften altını tuttuktan sonra çeviriyoruz ve bu şekilde kenarına bırakıyoruz. Bunun da ortasına bir tane zeytin bıraktığımızda Havuç ve zeytinimizi de koyduktan sonra isterseniz evinizde spagettileri yağda hafif kızarttıktan sonra bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ve salatamız servise sunumlu, dekorlu bir şekilde hazırdır. Tarifimi, sunumumu beğendiyseniz yemek sayfama, yeni kurmakta olduğumuz yemek sayfamıza siz de abone olup yorum yaparsanız teşekkür ederim. Bu ve buna benzer tariflerle sizlerle olacağım. Kendinize iyi bakın, afiyet olsun diyorum.